Evet değerli takipçilerimiz, şu anda e, seneye kullanmak üzere kabartılmış olan peteklerimizi güvelere karşı e, mücadele için yaprak yaprağı öyle kopar. Öyle tane tane kopar. Bunları güvelere karşı ceviz yaprağını kullanacağız. Seneye tekrardan güvelenmemesi için peteklerimizi güvelerden korumak için ceviz yaprağı ile mücadele yapacağız. Evet, cevizlerimiz de gayet güzel. Bu şekilde. Evet, topla topla. Evet, şimdi şu şekilde kovanımızın altına atıyoruz. Evet, tane tane alt, altına doğru ser şeyleri, ceviz yapraklarını ser. Bir, bir alana bir tane gelecek şekilde. Ha, köşeye de koy. Tamam. Şu an yeterli. Şu şekilde kamerayı sen tut. Şurada gördüğü üzere. Evet, bu şekilde kabarmış peteklerimizi koyuyorum şimdi. Bakın bunlar gayet kabarmış petekler. Bunları da koyuyoruz. Evet, on çerçeveyi tamamlıyorum. Daha sonra tekrar üste de koyuyorum. Şu şekilde. Nasıl ceviz çok, yaprağı çok. Bol bol koyalım. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ve havadar, serin bir yerde saklıyoruz. Daha sonra ikinci katı getireceğim.
Evet, bu şekilde ikinci katımı da böyle koyuyorum. Tekrar bu katıma da aynı şekilde koyuyorum ceviz yapraklarımı. Bu şekilde yığınlarca beş altı katı bu şekilde koyarak e, güvelere karşı kabarmış peteklerinizi koruyabilirsiniz. Evet. Ceviz yaprağı ile ilgili şu şekilde aralara da atabilirsiniz. Daha güzel olur. Bu ceviz yaprağı kuruyunca çok farklı bir koku çıkartıyor. Bu da güvelerin uzaklaşmasına sebep oluyor. Böyle her araya bir tane sallayabilirsiniz. Daha sonra üste de koyuyoruz böyle. Doğal ilaç. Güvelere füze. Evet. Sonra diğer katımızı da üste koyuyoruz. Evet. Bu şekilde üst üste katlarımızı koyuyoruz. Petekleri de aynı zamanda herhangi bir yerinden de fare girmesin diye bu şekilde yine aynı şekilde şey yapıyoruz. Aralara ceviz yaprağımızı atıyoruz. Her çerçeve arasına bir tane aynı zamanda üstte de koyacağız. Seneye Nisan ayında kullanmak üzere bu şekilde bırakıyoruz.
Bu ceviz yaprağı koyup çok rutubetli bir ortamda bırakırsanız şey olur, küflenme olur. Ceviz yaprakları hani kokusunu almadan küflenir. O yüzden dolayı serin ve kuru bir yerde olması da önemli. Yani bodrum katı olmadığı müddetçe sıkıntı olmaz. Evet, yine üstte koyuyoruz, koyuyoruz. Evet, bu şekilde güvelere karşı böyle bir savaş açabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.